Google kimlik doğrulayıcı uygulamasının kurulumu nasıl yapılır? Uygulamayı kullanmak için Android ya da iOS cihazınıza Google Play veya App Store üzerinden size uygun olan sürümü indirmeniz gerekmektedir. İki aşamalı koruma yani Google kimlik doğrulayıcı özelliği BETNANO hesabınızda nasıl aktif edilir birlikte bakalım. Ana sayfa üzerinde sağ üst kısımdan profil ikonuna tıklayın. Ardından profil bölümüne giriş yapın. Buradan iki aşamalı koruma sekmesini seçin. İki faktörlü doğrulamayı etkinleştir butonuna tıklayın. Karşınıza bir kare kod çıkacaktır. Eğer tarama yapamıyorsanız alt kısımda yer alan tarama yapılamıyor mu seçeneğini seçin. Üçüncü maddede yer alan kurulum anahtarı kodunu kopyalayın. Şimdi telefonunuzdaki Google kimlik doğrulayıcı uygulamasını açın. Önce artı simgesine, ardından kurulum anahtarı gir seçeneğine dokunun. Hesap adınızı yazdıktan sonra az önce kopyaladığınız kurulum anahtarını bu alana yapıştırın. 6 haneli Google kimlik doğrulayıcı şifreniz oluşturuldu. Bu şifre her 30 saniyede bir yenilenir. Şifreyi üzerine tıklayarak kopyalayın ve şimdi Betnano'ya geri dönün. Kopyaladığınız 6 haneli şifreyi kimlik doğrulayıcı kodu kutucuğuna yapıştırın ve doğrula butonuna basın. İşlem tamam. İki faktörlü kimlik doğrulama başarıyla etkinleştirildi. Artık BETNANO hesabınıza her girişinizde şifrenizi girdikten sonra Google Kimlik Doğrulayıcı uygulamasındaki kodu kullanarak güvenli bir şekilde hesabınıza erişebilirsiniz.